Hoş geldiniz. <laughs> Hiç, hiç görünmedi Galatasaraylı vardı. Şimdi sırada <laughs> Anadolu kulüplerinin maçları var on dokuzuncu hafta.
Hanımın, hanımın bardağı.
<laughs> İlk maç Göztepe Kasımpaşa. Göztepe beş tane attı Kasımpaşa'ya. Romulo harika performansına devam ediyor. Eğer büyük takımlar mesela forvet arıyorsa Romulo'ya gitmesi lazım değil mi? Dışarıda arayacağına.
Yani Romulo'nun şeyi Göztepe'de değil zaten bonservis.
<laughs> Evet değil.
Kiralık. Hani baktın ama satın alma satın alma opsiyonu var galiba bir buçuk iki milyon euro gibi.
Sezon sonu yani.
Hani bugün kulüpler istese Göztepe on milyon eurodan açar belki kapıyı, bilmiyorum ama e, Galatasaray yirmi milyon euro Mikautadze'ye falan sıkmaya çalışacağına beş milyon euro yedi milyon euro bandına falan yedi sekize belki Romulo'yu bitirse e, atar on tane gol diye düşünüyorum.
Aynen öyle olur. Atar. Çok iyi oynuyor.
yirmi iki yaşında, bir doksan küsür boyu var. İnanılmaz fuleli koşuyor, hızlı, top tekniği muazzam. Acayip bir adam ki muhtemelen geçen de konuştuk. Ee, alacaklar. Bir sonraki sezon en geç Premier Lig'e gidecek o adam.
Premier Lig'e giden stoperi bakkala yolladı dün. Yasin Özcan'ı resmen.
Heh, aynen öyle. Yani Göztepe bugün de sanıyorum yirmi yaşında Brezilya'dan bir kanat oyuncusu aldılar.
Evet.
Ya bu e, bak yönetim ne kadar fark ettiriyor görüyor musun? Bir, Göztepe'de hiçbir şey olmadı. Sadece kulüp belirli bir hissesi yabancı bir ortağa satıldı.
Evet.
Adam bir düzen kurdu. Geçen sezon birincilikte oynadı bu takım. Aldı orada. Çıkarttı Süper Lig'e. Müthiş bir planlamayla aldığı oyuncular ortada.
Ya bu arada mesela tamam genç alıyor. Ama mesela tecrübeliyi de alıyor. Ona göre otuz yedi yaşındaki Nielsen var mesela. Adam harmanlıyor.
Abi heh,
Çok iyi harmanlamış yani.
e zaten sadece yirmi yaşında çocuklarla oynayamazsın.
Evet.
Arsenal'ı düşün ya. Arsene Wenger'in Arsenal'ı düşün. Hepsi genç oyuncuydu. Her sene Barcelona'ya kaybediyorlardı Şampiyonlar Ligi'nde, çeyrek finalde, yarı finalde, orada burada.
Evet.
Yani takımda biraz e, papazdır, kaşarlaşmış böyle yaşı büyük oyuncu da olması lazım. Bu adamları çekip çevirecek.
İsma İsmail Köybaşı gibi.
Heh, mesela. Yani Göztepe için şey demiştik. Hani önümüzdeki üç yıl içerisinde Şampiyonlar Ligi'nde falan oynar demiştik aslında ama bu öyle giderse üç yılı bulmayacak gibi. Yani Türkiye'nin de tabii kotası artarsa üç takım gönderebilirsek şayet Şampiyonlar Ligi'ne e, bence Göztepe çok daha kısa sürede üstlere tırmanıp hatta belki bilmiyorum e, Rasmus Ankersen'di galiba sahibi.
Evet.
E, hani ne kadar sabreder sabretmez bilmiyorum Göztepe üzerinde. Önümüzdeki on yıl içerisinde belki bir şampiyonluk bile yaşayabilir Göztepe Süper Lig'de.
Olabilir. İşte Galatasaray'la Fenerbahçe çok arayı açıyor ama sistem sistem olarak belki hani yakalar.
Ya öyle de şimdi ya yakalar üçüncü takım olabilir. Maddi gücü var.
Üçüncü takım var.
Yani hani neden olmasın? Bursaspor şampiyon oldu bu ligde.
E tabii. Başakşehir oldu.
Yani düşün.
Kasımpaşa'ya da gelirsek ya düşmez kalkmaz. Böyle devam herhalde Kasımpaşa.
Her sezon aynı. Ben Kasımpaşa kadar istikrarlı bir takım görmedim.
Bir de bütün böyle garip maçların içinde Kasımpaşa var.
Evet. Ya
Peki de şimdi beş yedi gider diğer maç kimle oynayacak? Konyaspor deplasmanda kazanır yani. Garip bir
beş beş tane de oraya atar.
<laughs> inanılmaz garip bir takım.
Ya hiç enteresan bir takım. Ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Hiç belli değil.
Geldi Gal- Galatasaray deplasmanında üç birden üç berabere kaldı. Gitti Göztepe'den beş yedi mesela.
Adana Demirspor'la berabere kaldı mesela. iki sıfır öndeyken iki iki <laughs> berabere kaldı yani çok gerçekten
Heh. Ve şey şaşmıyor. Kasımpaşa her sezon böyle yani.
şaşmaz. Geçelim o zaman diğer maça.
Geçelim.
Gaziantep Adana Demirspor'u bir sıfır yendi. Bence az bile attı.
Çok şaşırılmayacak bir maç. Orada bence konuşulması gereken olay şu. E, Antep yönetimi Selçuk İnan'a biraz güvendi, sabır gösterdi. İlk haftalar çok kötüydü Antep.
Evet evet.
Sonra işte birkaç transferle oyun planı değişti. Üçlü oynadı bazı maçlarda, sonra dörtlü oldu vesaire vesaire. Ee, son beş maçta dört galibiyetim var. sekiz maçta hiç yenilmedim. Öyle bir istatistiği vardı, bir şeyleri vardı Antep'in.
Ya şöyle son beş maçta dört galibiyeti var evet. Ay üç galibiyeti var.
Heh, yani
Bir beraberliği ama kendi sahasında hiç yenilmiyor. Bir ikinci hafta Samsun'a yenilmiş. Kendi sahasında da galip galip geliyor.
o sezon açılışı.
Aynen. Uzak.
Yani hani Selçuk Hoca toparladı orada işi.
Bir de senin adam o kereke gol atmaya başladı.
Abi orada iki tane adamım var.
Kozlowski mi?
Gerçekten Kozlovski ve Okereke. Özellikle Kozlovski. Bayılıyorum Kozlovski'ye. Kozlovski de çok genç. Bence ilerleyen yıllarda çok daha iyi yerlerde olacak.
Bak diyor ki Kas Kasımpaşa için yazmış da bütün büyük takımlardan puan alıp küme düşmemeye oynuyorlar.
Adana Demirçin. Sen sor.
Beşiktaş galibiyetinden sonra hoca yolluyorlar. Yorumlamak zor Kasımpaşa'yı yazmış. Introduction.
Ya yorum yapamazsın. Her sezon aynı bir de.
Her sezon.
Her sezon böyle bu takım. Çok genç. Sadece her sezon iki maçta da Fener'e kaybediyor. Tek istikrarlı olduğu konu aslında <laughs> var. İki tane istikrarlı olduğu konu var. Biri bu, biri o.
<laughs> Adana Demirspor'a da gelirsek.
Var.
Geçelim.
İki dönem transfer yasağı geldi bu, bu arada bugün.
Adana Demirspor maç kazandı.
İki maç kazandı ve iki dönem transfer yasağı geldi şu an.
Yasak geldi. Geçen Murat Başkan diyor ki Balotelli'yi getirdim. Sadece otuz bin forma satıldı. Hani Adanalılar nerede falan filan. Yani başkan hiçbir Adanalı dememiştir Balotelli'yi bize getir diye.
Aynen, kimse beklemiyordu ki. Yani takımda tutmanı istiyorduk sadece ilk sene mesela. Adana Demirspor. Ya bir, bir takım bir üst lige çıktı mı ilk sene hedefi ne olur? Kümede kalmak.
Ligde kalmak olur yani.
Yani bu kadar basit aslında Adana Demirspor'un isteği taraftarının. Bence. Yani en azından benimki öyleydi.
Bence de. Abi herkes öyle. Adana Demirspor taraftarı kaç yıldır bekliyor Süper Lig'e çıkmasını?
Ya öyle tamam, Balotelli'yi getirdin, sevindik mi? Sevindik. Ama tamam da orada oturuyorsan onun parasını da sen bulacaksın. Benden istemeyeceksin.
Aynen öyle.
E bugün Fenerbahçe maçının bilet fiyatları açıklandı. bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira maratona, kale arkası bin yedi yüz lira fiyat biçmişsin.
Yani hangi akla hizmet?
Tam, ama belki yine dolar. Hani Fenerbahçe gelecek bir kere göreceğiz diye. Çünkü son görüş büyük ihtimalle böyle giderse amatöre kadar gidecek bu takım. Ya işte garip. Ya da bin beş yüz lira forma fiyatı var. Bu ülkede kim bin beş yüz liraya? Zaten yarısından fazlası asgari ücretle çalışıyor bu ülkenin.
Aynen öyle yani adam kendi takımının fo- taraftarı mesela şimdi İstanbul takımlarından birini destekliyor.
Evet.
Ee, Anadolu takımlarının da formasını almak istiyor mesela. Yani zaten kendi kulübünün formasına bin beş yüz iki bin lira veriyor, veremiyor. Nasıl gelsin alsın?
Veremiyor.
Yani yap yedi yüz elli yap, bin yap, daha makul bir şey yap. bin beş yüz lira nedir ya?
E bin beş yüz lira Adana Demirspor'un işçi takımı diye geçer. E işçi takımı işçiler nasıl versin bin beş yüz liraya forma? Kaçak göçek bir yerlerden alıyorlardır yani <laughs> şimdi açık söylemek gerekirse. <laughs> Ki ben de sana aldım ya kaçak. <laughs> Neyse bunu kesmeyiz de.
Duruyor, duruyor forma.
<laughs> Adana Demirspor küme düşer. O iki iki daha dört yani zaten transfer tahtası da evet.
Düştü artık ya.
<laughs> Geçelim neyse. Sivas Alanya maçına bir bir berabere kaldı Sivas.
Allah e, Alanya'da normal ya.
Normal bir skor benim için bu arada.
S- Sami Hoca toparladı orayı Fatih Tekke'den sonra bence. Orada da transfer gelecek şeyde e, Alanyaspor'da. Bence Alanya Düşmez. Hatta üst ilk ona girer diye düşünüyorum Alanya. Zaten Alanya genelde ligin ikinci yarısı biraz daha toparlayan bir takım. Genelde öyle olmuştur.
Evet.
Ee, rahat ya, ekonomik olarak da rahat. Ee, konum olarak da rahat bir yer Alanya. Ben Alanya'nın yıllar boyunca Süper Lig'de kalacağını düşünüyorum. Yani maddi olarak çok sıkıntı çekmediği sürece. Sivas'ta da e, Bülent Uygun sonrasında işte Ömer Erdoğan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ömer Hoca var değil mi orada? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, Ö- Ömer Ömer Erdoğan.
En son iki tane transfer yaptılar. Tolga ile Efkan. Ne kadar ihtiyaç vardı soru işareti. Hani orta sahada
<laughs> Ankara Gücü Başkanı'nın açıklaması Efkan'ı isteyene Tolga'ya teklif yapmazsa verilmeyecektir diye. <laughs> İkisini mecburiyetten almış Sivas.
onu bilmiyordum. Onu paket yapmışlar demek ki.
Öyle bir açıklama. Paket yapmış. Efkan almak isteyen varsa Tolga'yı da alacak diye açıklama yapmıştı önceden.
Ya da bir alana bir bedava mecburidir.
<laughs> Mecbur.
Bedavayı kullanmak gibi.
Bu arada altı aylık kiralıkmış Efkan. Tolga Ciğerci.
Tolga
O da altı aylık bonservisli gitmiş. Yani altı ay sonra serbest kalacak.
yani Efkan Ankara Gücü Süper Lig'e çıkarsa döner o zaman.
Döner büyük. Bu Ankara Gücü de ama çıkacağı da benzemiyor, böyle garip garip puan kayıpları.
Yani kaleci falan da gönderdiler.
Evet, Bahadır.
Bilmiyorum Ankara Gücü'nde.
Bahadır mıydı? Evet.
Bahadır Bahadır. Konya'ya gitti galiba. Bilmiyorum, enteresan işler oluyor. Orada da tabii işin maddi boyutunu bilmiyoruz ama Ankara Gücü şaşırtmıyor.
<laughs> Devam. Ankara Gücü şaşırtma ya bu konuda.
E çıkamazsa, bu sezon çıkamazsa seneye işi daha zor olacak. Öyle bir durum
Transfer yasağı gelir mi yine?
gelir. Gelmediği sezon yok gibi bir şey zaten.
O da alıştı. Kayserispor gibi oldu o da. Zaten bu transfer yasağını ilk getiren herhalde Ankara Gücü değil mi? Yaz transfer dönemi kapalı.
Ankara Gücüdür ya.
Devre arasında açıyor.
Öyledir.
Özellikle o Tyler Boyd'un ilk geldiği sene.
Yani ya şeyde de açmıyor. Normalde zamanda da açmıyor. Son gün açıyor. elli tane oyuncu alıyor.
<laughs> Kümede kalıyor.
Sonra bir daha yasak. Heh, bir daha yasak geliyor.
Sivasspor'da şu an on beşinci sırada. Küme düşme potasını
Riskli durumda. Riskli durumda.
Ankara Spor'a değil miydi ilk gelen yasak ola, olabilir.
Ha, fark etmez. Ankara Spor, Ankara Gücü.
Ama Ankara Ankara Gücü şöyle yapıyor yani. Ankara Gücü bir anda açıyor. Onu ilk dedim. İki sene üst üste öyle ligde, ligde kaldı değil mi?
Tabii.
Bir anda açıyor son gün. Takır takır transferler ligde kalıyor. Sivasspor dört puanlık fark var Kayserispor'la arasında. Bu arada yani o son dört takım gerçekten çok zor kümede kalmaz.
O dört takım
Belki Bodrum biraz transfer yaparsa.
Bodrum çıkabilir. E, çıkmaz değil. Orada da işte Antalya, Sivas. Bu ikisi benim ilk adaylarım yani.
O zaman
Belki Konya mesela yapmayacak, yapmazsa transfer yapmayacağı senaryoda.
ya işte üçü var. Hatay kendi evinde Rize'yi iki bir yenildi. Hatay devam. Kötü gidişe. Bu arada Murat Şahin geldi. Teknik direktör olarak. Sergen Yalçın'ın yardımcısı ne kadar etkili olur bilemiyorum.
Ne değiştirir diyecektim. Hiçbir şey değiştirmiyor. Orada sezon başında yapılan bir hata. Yani Özhan Palut'tan o görevin alınması.
Evet.
Akabinde Rıza Hoca'ya verilip on hafta on beş haftanın çöp edilmesi.
E burada ilk geldiğinde de Rıza Çalımbay düşürdü takımı dedik yani direkt. İlk geldiği gün.
Aynen öyle. Yani on hafta on beş hafta orada eee, muazzam şekilde o haftalar çöp, yani ligin yarısını çöpe atmış gibi bir şey oldu. Şimdi Murat Şahin'in zaten tecrübesi ne ki? Neyi kurtaracak mesela?
Yani
Veya neyi kurtarmaya çalışacak? Bu hafta Galatasaray'la oynuyor Hatayspor sanırım.
evet.
E, Erce cezalı. Bir oyuncu daha cezalı sanırım. Zaten takımın en iyisi Erce şu an en çok kurtarış yapan kaleci konumunda galiba Süper Lig'de de.
Vallahi yani düşün Erce'yi o kadar yeriyordum burada. Arda kardeşler maçı yönetmesin diye alınır diye. Vallahi en iyi oyuncusu oldu Erce.
Yani burayı ayakta tutuyor. İki sezondur. Deprem sezonundan beri orada devam ediyor. O da bir mücadele içinde. Onu da tebrik etmek lazım. Ben tebrik ediyorum şahsım adına. Ee, bilmiyorum Hatayspor'un işi zor. Hatayspor da zaten düşerse şayet ben Adana Demirspor gibi olacağını düşünüyorum. Yani amatöre belki düşmeyebilir ama şehrin içinde bulunduğu durumla alakalı olarak maddi olarak diyelim.
Bu arada iki dönem transfer yasağı geldi ona da.
Ee,
Bugün. O da.
çok e, yukarı doğru gidebileceğini düşünmüyorum Hatayspor'un. Orada belki İskenderun'la isimler değişebilir. Orada da farklı şeyler yapılabilir ama Hatayspor için zor günler bekliyor diye düşünüyorum.
Zor zor. Rizespor, İlhan Palut. Çat pat gidiyor dokuzuncu sırada.
İlhan, İlhan Palut bahsettiği gibi minim, hayattan beklentilerini minimalize etmiş. O şekilde devam ediyor. Yani ne akarı var ne kokarı var derler ya.
İlk dokuza girse zaten bence başarı Rizespor için şu anki kadrosu.
Ya muhtemelen onlar da öyle düşünüyordur ya. Çok fazla yönetim kanadından da baskı yok galiba gibi duruyor.
Aynen.
Eylem Hoca da götürüyor bir şekilde ya.
Samsunspor son olarak Kayseri'de Kayseri'yi bir sıfır yendi. Samsunspor'a şaşırıyorum ya hala. Takır takır yeniyor her hafta.
Ya bu bir yerden sonra oyunculara gelen özgüvenle de alakalı. Şimdi şöyle düşün. Bizim e, Antep'teki halı saha takımını düşün. Yarı finale kadar çıkıp turnuva sahipleriyle oynamıştık hatırlıyorsun.
Evet.
Bizim takım oynadığımız, yani bizim ekibi bir düşün, aklına getir. Oynayan adamları, kalemizdeki arkadaş, o zaman Tahsin yoktu hatırlarsan.
Evet, Tahsin yoktu.
Yani tamamıyla e, oyuncuların hocaya inanması, hocanın oyunculara inanması, hocanın oynattığı takım, yani taktik, e, düzen vesaire vesaire.
Evet.
Bunlar üç beş hafta kazandıktan sonra da rayına oturdu. O şekilde devam etti. Şu an büyük bir özgüvenle oynuyor Samsunspor. Ee, ben kolay kolay düşeceklerini de düşünmüyorum. Düşerler diye tahmin ediyordum aslında ama orada en önemli şey çok doğru teknik adamlara gidiyorlar geçen sezondan beri. Ee, bunun çok büyük bir etkisi var Samsunspor'da. Yani Fuat Çapa orada futbol şube sorumlusu sanıyorum.
Öyle.
Çok doğru işler yapıyor.
Vallahi bravo. E, golü de Muhammed Maci atmış.
Evet. O da er, erken attı galiba.
Muadil Maci. Heh.
O da yirminci saniyede falan attı sanırım.
Evet evet çok. Bu da çok garip topçu. İyi mi kötü mü hiç belli değil.
Evet. Samsun hücum hattı çok enteresan zaten ya. Yani e, garip bir hücum hattı var. Ya bireysel olarak bakıyorsun bir anlam veremiyorsun.
Evet.
Bir bakmışsın adamlar istatistikleri yapmış koymuş kenara.
Kayserispor'da yine transfer yasağı devam edecek büyük ihtimalle. O da küm.
Düştü onlar da ya. O da
Evet, onlar da düştü. Sinan Kaloğlu da orada çırpınıyor ama.
zor artık. Yani rakiplerin eli daha bol. En azından transfer yapabiliyor. Eksik bölgesini kapatabiliyor. Sen zaten bu kadroyla bu kadar puanı bu kadar çabaya rağmen maksimum toplayabildiğini toplamışsın. Öyle ya da böyle. Hani rakiplerin bu haldeyken senden daha üstte. E, eksiklerini kapattıktan sonra ne kadar mücadele edebilirsin? Yani Hasan Ali Kaldırım, Karol bu adamlar oynuyor hala.
Aynen öyle.
Stoper'de falan.
O zaman ağzına sağlık.
Sen de ağzına sağlık.
Herkese de iyi haftalar. Görüşmek üzere.
İyi haftalar.